Merhaba dostlar. Yeni bir deneyimle sizinle birlikteyiz. Ee, bugün Jay Leonard size e, onun deneyimini anlatacağım. Kendisi siyahi Amerikalı, Ohio'da yaşıyor. Ee, Coca-Cola fabrikasında çalışıyor. O dönemde teknisyen, yirmi yıl olmuş. İşte, e, bir sürü rahatsızlıkları var aslında. Böyle mesela lupus, deri veremi dedikleri, lupus dedikleri bir rahatsızlık teşhisi konuluyor önce iki bin on ikide. E, sonrasında iki bin on altıda bu, bu da bu defa akciğer embolisi, akciğere pıhtı kaçma meselesi e, tekrarlanıyor ve doktor diyor ki ilaç kullanmadığın takdirde e, hayatın risk altında, mutlak surette ilaç kullanman gerekiyor. Fakat kendisi hiç umursamıyor, rutin hayatına devam ediyor. E, bir gün işten dönüyor akşam, e, böyle tuhaf bir göğsümde bir tuhaf bir his var. Ancak hiç umursamadım diyor. İşte akşamı normal devam ediyor. En son yatmadan önce annesini arıyor ve işte arkadaşını arıyor. Sonra yatağa gireceği sırada kendisini kaybetmiş. Bir hafta sonra hastanede uyanıyor. Sonrasında e, söylendiğine göre o anda işte o kalp ağrıları başlayınca hemen arabasına atlıyor ve en yakın hastanenin acil servisinde bayılıyor. Kalp krizi geçiriyor. Bir kez işte e, tekrar e, C P R mi diyorlar, e, tekniğiyle canlandırıyorlar. Tekrar kalp krizi geçiriyor. İkinci kez geçiriyor. Bu defa gene canlandırdıktan sonra bir stent takıp en yakın daha büyük bir hastaneye gönderiyorlar. Ve oradayken e, yaklaşık işte birkaç gün geçtikten sonra tamamen bitkisel hayata giriyor, makinalara bağlı. Bir haftaya yakın zaman geçiyor. Annesi, ailesi geliyor. Ve doktorlar artık vücut şişmeye başlamış, organlar işlevini yitirmeye başlamış. Yaklaşık yirmi dört saat boyunca o halde kalınca e, doktorlar ailesine diyorlar ki artık hani fişi çekmek için sizden rıza istiyoruz. on sekiz yaşına gelmiş olan kızı e, bu görevi ona anneannesi diyor ki bu senin hakkın, sen karar vereceksin. O da diyor ki hayır anne, istemiyorum çünkü orada olduğunu biliyorum diyor. E, fakat doktorlar diyorlar ki yani işte organları gitti, şöyle çalışmıyor artık, bu kadar zaman oldu, e, bu yirmi dört saat oldu. Yani bu saatten sonra geri dönmesin. Hayır diyor. Ve gerçekten de birkaç saat sonrasında sanki uykudan uyanır gibi uyanıyor. Tabii ağızda işte boğazda tüp var. Akciğer için nefes alması için her yer cihazlarla dolu.
O esnada yaşadıkları ise şunlar. E, amber renginde bir tünelde buldum yani kendimi diyor. Genellikle siyah bulunuyordu. Bu defa amber renginde bir e, renkte bir tünelde bulundum. E, tünelde ben ilerlerken etraftan çeşitli eller sanki bana uzanmaya çalışıyordu. Fakat uzanamıyorlardı diyor. Tünelin ucunda işte bildiğim şehirdeki bir büyük tarihi çeşmenin başında buldum önce kendimi. Sonra bir gökyüzünde havada buldum kendimi diyor. Aşağı dönüp baktığımda dünyaya benzeyen bir gezegen vardı. İçinden enerjiler çıkıyordu. Bir ağaç dalları gibi enerjiler çıkıyor. Tekrar e, içine giriyor, tekrar çıkıyordu. Onu gördüm. Sol tarafına döndüğümde bir yıldızlardan oluşan bir böyle e, solucan deliği gibi bir şey gördüm. Öbür tarafta ise müthiş bir galaksi benzeri bir yapı gördüm. Seneler sonra onu işte çeşitli internet araştırmalarını onun Andromeda galaksisinin görünüm olduğunu anladım diyor. Bu aşamalarda kendisine aslına bakarsanız hiçbir varlığın muhatabiyeti yok, herhangi bir şey belki fiilen söylenmiyor. Ama sonrasında olanlar ilginç. Uyandığı zaman tabii artık bütün organları hani işlevlerini yitirmiş haldeyken yeniden canlanma vesaire başlıyor. Bu tabii aslında tam bir mucize. Herkes artık fiş çekilip ölmesini ve defnedilmesini beklerken yirmi dört saat geçmişken aradan Allah işte ona yeni bir hayat bahşediyor. Fakat bu hayat diyor artık sıfırdan başlamaydı. Yürümeyi yeniden öğrendim, konuşmayı yeniden öğrendim. Her şeyi yeniden öğrendim diyor. Çok acılı ve zor bir süreçti diyor. Fakat o da bitmiyor. Tabii bir sürü bu arada beyinde değişik bölümlerde ölen hücreler, işte nöronlar olmuş. Dolayısıyla onun etkileri var. Sol bacağı dizinden aşağısı tutmuyor. Böyle değişik şeyler e, sürekli hastalıklarım devam etti diyor. Bir şey oldu bu arada tabii diyor. Yani sadece bu fiziksel bedenime ver, dönmedi bunun acısı. Aynı zamanda işimi kaybettim, evimi kaybettim diyor. Ekonomik gelirimi kaybettim. Bunların tabii çok sıkıntıları var. Bu arada hep böyle bir bir yıl kadar diyor şöyle bir hissindeyim. Ben diyor e, şeydeyim, e, asıl alemim, yuvam orasıydı. Ben burada rüyadayım diye hissettim. Asıl yaşamın oraya ait olduğunu, oradan geldiğimi, oranın insan olduğumu hep o duygu içinde yaşadım diyor. Bir de ikincisi o duygu içinde olmanın bir sonucu olarak uyuyamadım diyor. Çünkü oradaki ruhun uyumaya ihtiyacı yok. Bedenim burada e, uykuya şiddetle ihtiyaç duyuyordu ve uykusuzluğun etkilerini yaşıyordu. Ama ruhum uyumak istemiyordu diyor. Yaklaşık tam bir yıl boyunca hiç uyuyamadım diyor. Bir yıldan sonra kısmen uyumalar başlamış. Bir de bir önceki diyor işte o seyahatim ve bu dünyadan ayrılmam uyku halinde uyuyorum sanıyordum ben çünkü diyor. Olduğu için gene acaba öldüm mü uyudum mu o ikisini birbiriyle karıştırdım diyor. Böyle bir e, süreç başlıyor ve acılı bir süreç. Bir şey hissetmeye başlıyor ondan sonra.
Bazen bir, bir tuhaf duygu ya bir rüya tarzında geliyor veya değişik bir e, böyle vizyon tarzında geliyor. E, olacakları görmeye başlıyor. Bu arada evlenmişti, ikinci eşi var. Yani e, genellikle meditasyon yapmaya başlamış. Çünkü artık diyor bu hastalığı kabullendim. Kendime bir çıkış yolu arıyordum. E, onun için işte oğlunun dolabında, gardırobuna giriyormuş. Burası biraz tuhaf gelecek ama diyor en karanlık ve sessiz yer orasıydı. Orada meditasyon yaparken yeşil giyimli askerler gördüm. Başlarında bir kırmızı bantlar olan. Bir müddet sonra o askerler birbirleriyle savaşmaya başladılar. Çıkınca diyor eşime anlattım. Çok acıklıydı. Birbirlerine savaşıyorlardı. Bir iki ay sonrasında e, Rusya-Ukrayna savaşı başladı diyor. Ukrayna daha önce Rusya'nın bir parçası olduğu için yani aynı milletin askerleri birbiriyle savaşırmış gibi gördüm ben diyor. Sonra başka bir defa daha e, görüyor. Bu defa e, işte bir on ve e, altmış, on ve altı sayılarını gördüm diyor. altı yüz on muydu işte onu tam ayırt edemedim diyor. Ve üst üste yığılmış arabalar, otomobiller gördüm diyor. Ertesi gün otobanda tam yüz altı kilometre levhasının bulunduğu yerde bir e, kaza gördüm ve aynı görüntü vardı diyor. Arabalar birbirine girmiş ve üst üste yığılmış halde. Buna çok üzülüyordum diyor. Yani gördüğü şeyler gördüğünüz gibi dünyaya dair ama hiç hoş şeyler değil. Ve ya Rabbi dedim diyor. Ben, ben bunları kaldıramıyorum. Yani bu bana ağır geliyor. Ve o duadan sonra bir müddet görmedim. Sonra dedim ki diyor ya bana gördürülüyorsa mutlaka bunun hikmeti vardır. Zamanla çıkacaktır. Yeniden dua ettim diyor. Ya Rabbi ben görmeye devam etmek istiyorum. Ve yeniden işte aynı şekilde olacak olayları görmeye başlamış. Ancak hala sebebini bilmiyorum diyor. Söylediği bir şey var. Bu deneyim sonrasında ben yaratıcının bir parçasıyım. Hepimiz aslında aynı yaratılışın, tek yaratıcının parçalarıyız. Buna inandım diyor. Fakat dünyadaki dinlerin bugünkü geldikleri hal itibariyle dinler ayrıştırıcı, birleştirici değil, ayrıştırıcı bir rol oynadığını gördüm. Onun için diyor dinlere karşı mesafeli hale geldim diyor. Anlattığını naklediyorum. Ee, ve hayatı hala her gün bir, bir sıkıntıları, hastalıkları vesaireleri devam eden ve olabilecek olaylara ilişkin de öngörüleri devam eden ancak şimdilik diyor, onu da Cenab-ı Hak bir gün öğretecek diyor. Neden görüyorum bunlarını sorusunun cevabını henüz bilmeden böyle biraz zor bir yaşam sürmeye devam ediyorum diyor. Şimdi burada söylediklerinden e, kendi bir tecrübemi, daha doğrusu bir hatıramı hatırladım.
bin dokuz yüz doksan doksan bir yılında İngiltere'deyim, yüksek lisans yapıyorum. Üniversitenin e, yurdunda kaldım bir altı ay kadar. E, yurt dediğimiz şöyle bir yer, bir daire düşünün, beş tane odası var. E, beş odasında beş öğrenci kalıyor ayrı ayrı. E, hepimiz ayrı milletlerdeniz. Bir Malezya İngiliz karışımı var, bir Fransız var, bir Alman var. Bir ben varım, Türk, bir de Yunanlı var. Mutfağımız ortak, banyomuz ortak. Ee, Yunanlı Dimitri, önce tabii Türk olduğumu öğrenince bana biraz soğuk davrandı. Sonra biz dost olduk onunla. Yani o kadar dost olduk ki, hadi Dimitri bugün musakka yapalım diyordum. Ama sen helal et bulamazsın, eti ben alayım sen patlıcan al diyordum. Beraber musakka yapıyorduk. Fasulye da yapalım diyorduk, kuru fasulye. Birlikte e, yiyip içip o, o, gülüyorduk. Onlar da bizim gibi sıcakkanlı insanlar. E, öyle olduğu için arkadaşları geliyordu Rumlar, özellikle Kıbrıslı Rumlardan bağırarak Dimitri diyerek. Onlar önce benim Türk olduğumu öğrenince bana bayağı soğuk davrandılar. Hatta bir defasında dediler ki sizin atalarınız bizim atalarımızı öldürdü e, ada Kıbrıs'ta diye. Sonra herhalde Dimitri'den dinledikten sonra benim nasıl birisi olduğumu, onlar da bizimle dost oldular. Bir ara şunu fark ettim. Mutfaktaki büyük bir masamız vardı. Hepimiz o e, dairede kalan beş milletten insan bir araya geliyor. Dünyada olup bitenleri konuşuyor. Aynı şeylere kızıyoruz. Aynı şeylere gülüyoruz. Aynı şeylerde mutlu oluyoruz. Çok şaşırdım önce. Sonra düşündüğüm zaman dedim ki ya bakın, milletler, sınırlar, dinler hepsi aslında insanları birbirinden ayıran şeyler değil. Biz insanlık ortak milletinin ortak bir dili var. Sevgi dili. Eğer sevgi dilini kullanırsak bizi hiçbir sınır, hiçbir din, hiçbir siyaset, hiçbir e, milliyet birbirinden ayıramıyor. O zaman çok şaşırmıştım. Hala aynı duygudayım. Ee, arkadaşlar dünyadaki bütün milletler benim için aynı. Çünkü aynı yaratıcı tarafından yaratıldık. Afrika'daki insan da aynı, Güney Amerika'daki insan da aynı, Avrupa'nın herhangi bir kentindeki insan da aynı. Dini, milliyeti vesairesi benim için önemli değil. Bir kıstasım var. Bu dünyaya gelmeden önceki sözleşmesine uyup insanlara saygılı, sevgili ve iyiliksever davranıyor mu? Yani iyi insan mı? Bir tek kıstasım ayırdığım o. Kötü insanları sevmiyorum arkadaşlar. Evet, ıslah olmaları için dua ediyorum. Yüzlerine karşı e, ciddi anlamda hani e, bu sevgisizliğimi söylemiyorum mutlaka. Ama elimden geldiği kadar da kötülüğü önlemeye de çalışıyorum. O ayrı bir şey. Ama e, onun dışında dünyadaki insanlar arasında benim için bir ayrım yok. Ve çok ilginçtir ki Doğuya doğru geldikçe sınırlar güçleniyor. Sınırlarda barikatlar, askerler, bilmem mayınlar. Batıya doğru gittikçe, yani ben işte Almanya-Hollanda sınırında bir Hollanda'nın Losser kasabasına gitmiştim. Yani marketin tam ortasından geçiyor Almanya-Hollanda sınırı. Bir ayağınız orada, bir ayağınız orada. Sınırların önemi kalmamış hiçbir yerde. Biz hala ısrarla o sınırlarımızı koruyacağız diye uğraşıyoruz ama kime karşı asıl korumamız gerekirken korumuyoruz. Bu ülkenin hiç ihtiyacı olmayan ve bu ülkedeki demokratik yapıyı ve sosyal hayatı tamamen bozabilecek olan kaçaklara karşı. Ayrım yapmıyordun, niye şimdi ayrım yapıyorsun diyeceksin ama burada sosyal hayatın korunmasından söz ediyoruz. O insanlara karşı benim bir ön yargım asla yok, olması da mümkün değil zaten. Ama bir sosyal hayat, bir devlet hayatı içinde, bir millet hayatı içerisinde her millet kendi sosyal ve kültürel yapısını korumak durumunda. Çünkü hepimiz milletler aynı kültürel gelişmişlik düzeyinde değiliz. Bunu da bu vesileyle söylemek istedim. Aslında bugünün mesajı şu. Söylediği güzel bir şey var Jay'i. Diyor ya, yani orası mı gerçek hayatım, burası mı gerçek hayatım meselesinde orası gerçek hayat, burası rüya olarak hissediyorum diyor. Gerçekten hani bazı e, tasavvuf ehli de der ya, insanlar uykudadır, öldüklerinde uyanacaklar diye. Eğer uykudaysak bile tasarrufumuz bulunan cüz irademizle seçim yapabildiğimiz bir uykudayız. Öyleyse lütfen o seçim iradenizi doğru kullanın. Bütün mesele bundan ibaret. Etrafımız ne kadar karanlık olursa olsun biz kendi bulunduğumuz yerde aydınlık olmalıyız. Biz dürüst olmalıyız. Biz etrafımıza iyilik yapıyor olmalıyız. Biz o dürüstlüğü ve iyiliği çocuklarımıza göstermeli, örnek olmalıyız. Biz masumları korumalıyız. Unutmayın, hepimiz mesulüz. Yani komşuluk meselesine bakın ya. Hele biz şehirlerde yaşayanlar için. Ben bir dönemde seksen dokuz daireli bir apartmanda yaşadım İstanbul'da. Çok tuhaftı. Düğün olur haberiniz olmaz. Apartmanda ölüm olur haberiniz olmaz. Sonra eşim benim çok böyle kalbi temiz e, bir hanımefendidir. E, orada ne kadar yaşlı varsa apartmanda hepsiyle tek tek ilgilenmeye başladı. Hepsi onun dostu oldular. O zaman fark ettik ki her insan ayrı bir roman. Hepsinin ayrı hikayeleri var. Düşünebiliyor musunuz? İşte dünyanın, Türkiye'nin önemli bir şarap e, fabrikaları sahibinin kızı, dünyayı bir buçuk kez dolaşmış ama doksan yaşına gelmiş, hiç evlenmemiş. Her defasında bize işte gittiği ülkelerden getirdiklerini gösterir. Hep böyle titiz ve di- disiplinli bir şekilde yaşardı. Sonra bir takım sıkıntılar yaşayarak vefat etti.
Tek bir, başka bir hanımefendi vardı. Almanya'da uzun süre, yıllar boyu doktorluk yapmış. Bir tek kedisi dışında hiçbir şey yoktu. Ee, o mesela onun hayatı. Çok değişik insanların hayatlarını gördük. Çok değişik insanların hayatlarını gördük. Ama hepsine sevgiyle yaklaştığınız zaman o kadar güzel dostluklar kuruluyor ki bunu da gördük. Onun için lütfen, e, evet insanlar kötü olabilirler ama iyilerini bulmak mümkün her zaman. Ve iyi yönlerini görmek mümkün. En yakınınızdan başlayarak. Resulullah buyuruyor ki yani e, bana o komşudan o kadar çok komşu haklarından söz edildi ki neredeyse komşunun komşuya mirası yapılacağını zannettim diyecek kadar komşuya karşı mükellefiyetimiz varken en yakınımızdan başlayarak aile fertlerinden, komşulardan, yakın çevreden, bu komşularımızın içinde tabii ağaçlarda, bitkilerde, hayvanlarda var. Sadece insanlar değil. Hepsine iyilik etmeye devam ederek güzel bir hayat kurabiliriz. Mutlu olmayabiliriz, hastalıklarımız olabilir, dertlerimiz olabilir, yakınlarımızı ve sevdiklerimizi kaybetmiş olabiliriz. Ama bunun, bütün bunların içinde sabretme gücümüzü artıracak olan da, bu dünyada dayanma gücümüzü artıracak olan da, bu dünyada yaşama zevkimizi ve keyfimizi artıracak olan da başkalarıyla birlikte kurduğumuz sevgi ilişkileridir. Bunu unutmayalım. Hepimiz daha çok sevdiğimiz günler olsun. Ee, son e, videomda bu ölmüşlerimizle ilgili sondan iki önceki, bir önceki videomda bahsettim. Epey e, izleyicimiz tabii sevdiklerini kaybedenler var. Allah hepsine rahmet eylesin sevdiklerimize. Hiç kimse yok olmuyor. En büyük e, tesellimiz bu. Ruh bir kez yaratıldıktan sonra çok şanslıyız demektir bu. Ebediyete kadar var olacağız. Ve eğer bu dünya sınavını kazanırsak da sevdiklerimizle orada buluşma şansımız olacak. Onun için hepimize e, mutlu bir gelecek, huzurlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.